Merhaba, ben Tuba Ayaz. Çocuğuma RAM ya da ÇÖZGER raporu verildi ve kafamı en çok kurcalayan soru şu: Bu rapor çocuğumun siciline işler mi? İleride okulda, işte, askerlikte karşısına çıkar mı? Raporu sildirebilir miyiz? Raporlar iptal edilir mi? Eğer bu sorular size tanıdık geliyorsa bu video tam size göre. Çünkü bugün bu raporların ne olduğunu, nerede kullanıldığını ve gerçekten korkmamız gereken bir durum olup olmadığını birlikte konuşacağız. Birinci ÇÖZGER ve RAM nedir? Kısa ve net tanım. RAM eğitimsel tanı amaçlıdır. ÇÖZGER sağlık kurul raporudur. Her ikisi de çocuğun ihtiyaçlarına göre destek planlaması için hazırlanır. İlk videomuzda bu iki rapor hakkında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. İkinci sicile işleme korkusu neden var? Aileler ömür boyu bir etiket mi kalacak diye düşünüyor. Aslında bu raporlar genelde iç sistemlerde kalır. Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, anne ve baba, e-Devlet'te, iş başvurusu, lise, üniversite sınavı, askerlik gibi alanlara doğrudan yansımaz. Üçüncü raporlar silinebilir mi? İptal olur mu? Evet, düzenli gelişim gösteren çocuklarda bu raporlar gözden geçirilerek iptal edilebilir. Bu nedenle rapor alınması kalıcı bir damga anlamına gelmez. Dönemsel gelişime göre güncellenebilir. İsteğe bağlı ailelerde iptal ettirebilir. Rapor almak bir eksiklik değil, gelişim yolculuğunda bir basamaktır. Bu belgeler çocuğunuza engel değil, destek sağlar. Her çocuk gelişir. Bazen sadece doğru yönlendirmeye ihtiyaç vardır. Unutmayın, bir rapor çocuğunuzu tanımlamaz. O sadece onun ihtiyaç duyduğu desteği belirlemek için vardır. Çocuğunuza güvenin, sürece güvenin ve bu yolda yalnız olmadığınızı bilin. Eğer videoyu faydalı bulduysanız abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Sormak istediklerinizi yoruma yazabilirsiniz.